Evlerimizi güzelleştirmenin yollarını uzmanlarla konuşmuş olduğumuz mobilya ve dekorasyon bölümüyle Londra Mahallesi devam ediyor.
Salut, c'est encore moi. Salut, comment tu vas?
Efendim, evinizi renklendirmenin yollarını Didem Hanım ve misafirimiz Tuğçe Hanım'la görüştük.
J'ai pensé à toi. J'ai un peu trop
Merhabalar sevgili Londra Mahallesi izleyicileri. Efendim, her hafta olduğu gibi bu haftada yine mobilyalar hakkında bilgilendirilmeye devam ediyoruz. Efendim, bugün farklı bir konuğumuz var. Hemen sağ tarafımdan bahsedeyim. Sağ tarafında Didem Hanım var, bize her hafta mobilyalar hakkında bizi bilgilendiren. Sol tarafımda ise Türkiye'den gelen bir misafirimiz var. Hemen öncelikle kendisini tanıyalım. Ne dersiniz? Merhabalar.
Merhaba, Tuğçe Balaban ben. Doğtaş Exclusive Genel Müdürlük'te çalışıyorum. Yurt dışı pazarlamadan sorumluyum. Bugün de İngiltere ziyaretimize geldik. Mağazamızdayız. Yine hep beraber güzel ürünlerimizle.
Evet, hoş geldiniz öncelikle. Nasıl buldunuz burayı?
İngiltere mağazamız öncelikle 3 mağazamız var ve üçü de birbirinden güzel. 3 tane mağazamız var. Bir tanesini yeni Dalston'da açtık. Aynı zamanda 4. mağazanın proje hazırlıkları içindeyiz. Onun dışında şunu söyleyebilirim. İngiltere Doğtaş bütün koleksiyonlarımızı eş zamanlı bulabileceğiniz bir yer ve aynı zamanda İngiltere'ye özel, yani buradaki ev yapısına özel de ürünlerimiz oluyor. O yüzden mutlaka ve mutlaka mağazalarımıza uğramanızı öneririm.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz. İnşallah ileride yine bir gün sizi burada görürüz. Efendim sağ tarafında Didem Hanım var her hafta olduğu gibi. Bakalım bu hafta bize neler anlatacak acaba?
Merhabalar, tekrar hoş geldiniz. Ben sizlerin aracılığınızla da Tuğçe Hanım'a çok teşekkür etmek istiyorum. Ta Türkiye'den kalktı buraya kadar geldi bizi ziyaret etmek için. Biz her zaman her daim kendimizi yenileyen bir şirketiz. Bu anlamda da yaklaşık 1-2 hafta önce biliyorsunuz çok büyük bir kampanyanın startını verdik. Neydi bu kampanyamız? Ben yine kısaca bir hatırlatmak istiyorum. Çünkü çok merak ediyorlar. Sürekli bizi arıyorlar, kampanyayla ilgili detay almak istiyorlar. Bu da tabii ki bizi çok çok mutlu ediyor. Şöyle ki Doğtaş Exclusive'den gelip alışveriş yaptığınızda 1500 pound ve üzeri alışverişlerinizde bir araba, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, fırın ve televizyon kazanma şansı elde edeceksiniz. Aslında herkese bir şeyler var. Çünkü miktar, yani hediye miktarı sadece bir taneyle sınırlı değil, birkaç ve 10 ve fazlası diyebilirim. Yani kısacası 42. yılımıza özel 41 kere maşallah diyoruz ve 41 tane büyük hediye dağıtıyoruz. Evinizi, bunu hep söylüyorum zaten sizlerin aracılığınızla.
Bir ev sadece dört duvardan ibarettir. Onu ev yapan, onu yuva yapan içerisindeki mobilyalardır. Dolayısıyla dekorasyon çok çok önemli. Bildiğiniz gibi 3 tane mağazamız var. Artık bize ulaşmak da çok çok kolay. Doğtaş, Haringey ya da Dalston mağazalarımızdan birine gidip yüzlerce farklı çeşitli ürün bulmak çok çok mümkün artık. Bir de yanında böyle güzel kampanyalar olunca insan evini değiştirmek istemese de değiştirmek istiyor. Tabii bunun faturası da biraz beyleri aslında ilgilendiren bir durum olmuş oluyor. Çünkü hanımlar beğeniyor, beyler ödemek durumunda kalıyor. Ama biz biliyorsunuz kişiye özel ödeme seçenekleriyle her bütçeye hitap ediyoruz. 48 aya kadar varan faizsiz taksit imkanlarımızdan gelip yararlanabilirler. Aynı zamanda yine mağazamızda yaza özel indirimimiz devam ediyor. Yani mağazamızda yok yok.
Duydunuz efendim, kampanyalar saymakla bitmiyor. Evlerinizi ışıl ışıl yaparken kazanmak istiyorsanız mutlaka söylenenleri dikkate alın.
Compter.
Peki Didem Hanım, vermiş olduğunuz hizmetler anlat anlat bitmiyor. Ama benim en çok merak ettiğim bir konu var. Teslimat. Teslimat nasıl gerçekleştiriliyor?
İngiltere'deki en büyük sıkıntılardan bir tanesi kesinlikle teslimat ve kurulum. Çünkü birçok İngiliz firmasında bile teslimat dediğiniz noktada belli bir ücret ödemek zorundasınız. Yani ekstra bir ücret talep edilir sizden her zaman. Ama biz burada büyüklüğümüzü, ne kadar büyük bir firma olduğumuzu bir kez daha ispat ediyoruz ve halkımıza kesinlikle ve kesinlikle herhangi bir ücret talep etmeden, ekstra bir ücret talep etmeden evlerine kadar almış olduğu mobilyaları götürüyoruz ve kurulumunu da yine ücretsiz olarak yapıyoruz. Az önce Tuğçe Hanım'ın da belirttiği gibi İngiltere'deki evler çok küçük olduğu için bazen mobilya seçerken sıkıntı yaşıyoruz. Mağazalarımızdan gelip alışveriş yaptığınız takdirde biz biliyorsunuz ücretsiz bir mimar servisi veriyoruz. Mimarımız evinize kadar geliyor, evinizin ölçüsünü alıyor ve 3 boyutlu sistem üzerinde evinizde o mobilyayı aldığınızda nasıl duracağını size gösteriyor. Yani toparlayacak olursak artık bünyemiz içerisinde 24 saatlik bir express delivery hizmeti başlamış bulunuyor. Bugün alıyorsunuz, yarın evinize getirip teslim ediyoruz. Bu kadar hızlı ve yine kurulumunu da ücretsiz olarak yapıyoruz. Aynı zamanda eğer Londra'da yaşamıyorsanız ben nasıl gideceğim gibi bir sıkıntıya düşebilirsiniz. Hiç dert değil çünkü artık furnitureroad.co.uk sitesinden de girip Doğtaş ürünlerini satın almak mümkün.
Efendim bu hafta vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz Didem Hanım. Tekrardan teşekkür ediyoruz Tuğçe Hanım. Yine Londra'ya bekleriz efendim. Sevgili Londra Mahallesi izleyicileri, bu hafta da yine mobilyalar hakkında bilgilendirildik. Haftaya yeni bilgilerle görüşünceye dek hoşça kalın, Londra Mahallesi'nden ayrılmayın.
Encore moi. Salut.
Sevgili mahalleli, ekranda görünen şifreyi alın, bizlere ulaşın. Sürpriz hediyeler kazanın. Daha çok arayın, daha çok kazanın.
Loin de la maison, j'ai pensé à toi.